Cemaat olarak rejimle bir kavganız söz konusu mu? Özellikle son gündemle bağlayalım istiyorum. Türban meselesi gündemde. Neredeyse Türkiye bıçak gibi ikiye bölündü. Türban takanlar şeriatçı, dindar, takmayanlar laik. Siz nasıl bakıyorsunuz meseleye bu noktada?
Türban meselesine.
Türban meselesinden rejime de gelmiş olalım.
<laughs> Rejim çizgi olarak ben Atatürkçü, milliyetçi, mukaddesatçı, maneviyatçı çizgideyim. Dolayısıyla rejimden bir alıp veremediğim olmaz benim. Rejimin akışı, şu ana kadarki faaliyetleri beni rahatsız eden bir yönü yok. Fakat türban konusunda ben tabii o çocukların öyle kapı önlerinde mağdur olmalarından rahatsız oluyorum. Mazlum bunlar, çok sempatik, sevimli genç kızlar. Yani bunları orada rahatsız etmenin, üzmenin, mahcup etmenin bir alemi yok. Girsinler, hiçbir şey de olmaz. Yani ne olur bir sınıfta 3 tane, 5 tane, 10 tane kapalı kızın olması neyi değiştirir? Bir de renktir bu yani, olsun. Ya, Yahudiler de girsinler başlarında kippalarıyla. Hristiyanlar da kendi kıyafetleriyle girebilirler. Yani bu bir çeşitliliktir, bir renktir. Bundan bu kadar tedirgin olmanın bir alemi yok.